Spor kurulunda biz her ay iki tane en az şenlik yapıyoruz. Bu hafta 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla zafer uçuşları dediğimiz Eshab-ı Kehf'te ve cross dediğimiz cross yarışları yaptık. Havamız çok iyiydi, katılım iyiydi. Yaklaşık 60 tane yerel paraşütçü vardı Tarsus ve Mersin'de. Onlarla gösterilerimizi yaptık, uçuşlarımızı yaptık. Yamaç paraşütünde yaklaşık 60-65 sporcumuz vardı. Bunlardan 20-25'i profesyonel Türkiye'de tanınan sporculardı. Gösteriler yaptı. Türk bayrağı açıldı. Sislerimiz bırakıldı havada. Çok güzel görüntüler ortaya geldi. Aynı zamanda 20-25'e yakında cross sporcumuz vardı. Diğer etkinliğimizde inşallah daha güzel cross'ta da daha güzel şampiyonlarla gösteriler yapacağız.
Normalde hobi olarak yapıyoruz. Federasyon lisanslı sporcusuyuz. Çok mutluyuz. Yani böyle bir şeyin böyle olması, dibimizde böyle bir şans verilmesi, böyle bir alan verilmesi, çok mutluyuz. Bir dahaki şeyde herhangi bir törende çağrıldığında seve seve geliriz.
Parkurun rampaları çok güzel oldu. Bize katıldığımız için çok güzel oluyor.
Yarışlarda da çok emek oluyor. Atmosferi çok sevdim. Bunlar benim için deneyim oluyor.
2015 yılından bu yana Türkiye Motosiklet Federasyonu yarışlarına katılıyorum, TMF'nin yarışlarına. Güzel başarılar elde ettik. Öncelikle gerçekten Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanımıza ve Tarsus Belediye Başkanımıza bu tarz değerleri bize yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Bizim için parkur çok güzel. Yani atlama rampasıyla olsun, geçiş engelleriyle olsun, müzle olsun çok güzel bir süper enduro parkuru. Çok güzel. Aslında gerçekten de Tarsus buna da aç. Bizler de sporcu olarak Mersin'e, Adana'ya veya da daha böyle farklı illere gitmek gibi durumda kalıyoruz. Gerçekten böyle sporlar Tarsus'a kazandırılması çok güzel bir şey. Aynı zamanda dediğim gibi hani profesyonel olduğum için en azından arkadan gelecek olan yeni nesillere de bir şey kazandırabilmek. Hem bu sporun gerçekten trafikte kazaların önüne geçme konusunda, kask olsun, bilinçli yetiştirme konusunda çok güzel bir ekstrem spor. 10 numara yani. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı böyle bir etkinlikle kutladığımız için çok çok mutluyum, çok çok memnunum.
Gerçekten çok güzel bir gün oldu. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı hem havada hem de karada büyük bir coşkuyla yaşadık. Gururluyuz. Gerçekten çok gururluyuz. Böyle bir Zafer Bayramımızı bu kadar güzel bir şekilde gerçekleştirmek bize çok güzel bir gurur kattı. Gerçekten de Tarsus'umuza güzel bir değer kattık. Havada yükseldik. Akrobasi hareketler yaptık. Bayrak açtık. 1400 metreye kadar çıktık. 1400-1600 metre arasına kadar çıktık. Güzel uçuşlar yaptık. 4 saatte bir havada kalma süremiz oldu. Gerçekten güzel, keyifli, mutlu bir gün oldu. Bayramımızı en güzel şekilde kutladık.
Böyle değişik bir organizasyon yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Zevk aldık. Beğenerek izledik. Oğlum meraklı böyle şeye. Evet, keyifle izledik.
4 saatlik uçuşun sonu. Kemal Bey. Evet.
Helal olsun be. Gördün değil mi?